Ve bir insan düşünün, doğru, dürüst, sözünün eri bir Müslüman doğru söyleye söyleye, doğru konuşa konuşa kıyamet gününde Allah'ın yanında sıddıklardan yazılır. Melekler onu çağırdığı zaman ey sıddık kişi, ey sözünün eri olan, ey söz verdiğinde sözünü yerine getiren, sözüne sadık olan Müslüman diye kıyamet gününde melekler onu sıddık diye, dürüst, doğru diye ne yapar? Çağırır. Doğruluk insanı iyiliğe, iyilik insanı cennete ve bir insan doğru söyleye söyleye Allah katında sıddıklardan yazılır. Ama bir de tam tersi var. Allah muhafaza eylesin. Ve innel kezibe yehdi ilel fucuri ve innel fucura yehdi ilel nar ve innel racule leyekzibu hatta yukzebu hatta yuktebe indallahi kezzab. Yalan insanı kötülüğe götürür. Bir insan yalan konuşa konuşa, verdiği sözü yerine getirmeye getirmeye Allah muhafaza eylesin kötülerden yazılır. Kötü insanlardan olur. Kötülük ise insanı cehenneme, ateşe götürür. Ve bir insan eğer yalanı diline sürekli alıştırmış ise, sürekli Allah adına yalan konuşuyorsa, her konuştuğunda yalan söylüyorsa, söz verdiğinde sözünü yerine getirmiyorsa, vallahi Allah Azze ve Celle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla buyuruyor ki, o kişi kıyamet gününde yalancılardan yazılır. Melekler onu ey yalancı kişi, ey dünyadayken verdiği sözü yerine getirmeyen, doğru olmayan, dürüst olmayan kişi diye yalancılardan yazılır buyuruyor. Allah bizi böyle bir şeyden muhafaza eylesin. Düşünün, herkesin gözü önünde alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'nin huzurunda yalancı olarak çağrılmak vallahi bir Müslüman için en büyük zillettir.